WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Bayağı gereksiz. Zaten bunu onaylamadım. Telegram'a zaten geçiş yaptım. Zaten bir de Avrupa Birliği vatandaşlarına onlardan böyle bir şey istemiyorlarmış diye duydum. Irkçı, zavallıca.
Hangi uygulamaya geçeceksiniz peki?
Telegram. Yani WhatsApp'ta da gizli saklım yok ama Telegram kullanıyoruz şu an yani arkadaş grubu olarak.
Yani ben önceden de verilerin çok zaten güvende olduğunu düşünmüyordum. O yüzden uygulama değiştirmeyi de düşünmüyorum şimdi. Önceki gibi devam edeceğim.
Ya sözleşmeyi okudunuz değil mi?
İlk başta haberim yoktu tabii ki ama sonradan okuyunca yani çok da şey yapmadım şahsen.
Sorun değil diyorsunuz yani.
Zaten WhatsApp'ı konuşmak için çok fazla kullanmıyorum. Daha resmi gruplardır, okul gruplarıdır, onlar için kullanıyorum.
Bence benim hoşuma gitti. Çünkü zaten şöyle bir şey var. Ergenlere çok iyi oldu bu. Özel hayatlarını ifşa etmeye bayılıyorlardı. Şimdi artık kolayca ifşa ederler. Bir de benim de işime gelir çünkü kimlerle konuştuğumu görsünler, hangi kızları götürdüğümü falan. Hoş oldu yani.
Peki hangi uygulamaya geçeceksiniz?
Vallahi ben hepsine geçtim. Hepsinden birini yürüteceğim. Telegram o da sıkıntı ama biraz. Bakacağız artık.
Yani pek bir şey düşünmüyorum. Sonuçta devlet adamı değilim. Yani <laughs> benim bilgimi ne yapacaklar? Yani benim attığım mesajı ne yapacaklar? WhatsApp'a devam.
Başka uygulamaya geçmeyeceksiniz öyle mi?
Ya yok canım, niye geçeyim? <laughs> Yani benim boş mesajlarımı elin adamı ne yapsın? Amerika ne yapsın? E tamam, Türkiye'deki yoksa tamam. Da biz gidemiyoruz yurt dışına, bari mesajımız gitsin.
WhatsApp uzun zamandır kullandığım bir uygulamaydı ve de çok da güveniyordum şahsen. Yani fotoğraflar olsun veya ses, arkadaşlarımla yani çok güvenerek bir kullandığım bir uygulamaydı. Ama hani böyle olması şok etti bizi. Onun için artık ne yapabileceğimizi bilmiyorum. Ben BİP'e geçmeyi düşünüyorum.
Daha güvenilir olduğunu düşünüyorsunuz yani.
Aynen öyle abi.
Valla WhatsApp'ı ben kaldırdım. Pek detayını da okumadım. Verilerin paylaşımıyla ilgili bir bilgi falan dolaşıyordu sanal ortamda. Kaldırdım. Yerli olan BİP'i yükledim.
Cidden memnunsunuz yani memnun olacağınızı düşünüyorsunuz, güvenli olduğunu düşünüyorsunuz, doğru mu?
Yani evet, içerik olarak daha fazla kişisel verilerimizin Facebook'a ait şirketlerde paylaşılmasından taraftar değilim yani. Bundan dolayı BİP'i indirdim.
Peki Facebook ve Instagram hakkında ne düşünüyorsunuz? O da bildiğiniz gibi Mark Zuckerberg'e ait. WhatsApp da aynı şekilde.
Evet, WhatsApp, Facebook, Instagram falan bunlar Zuckerberg'e ait şirketler dediğiniz gibi. Ya Facebook ve Instagram açıkçası kullanmaya devam ediyorum. Hani çok öyle ahım şahım resim falan paylaştığımda yok. Güncel videoları falan takip ediyorum. Mezatlar falan oluyor Facebook'ta. Bunları takip ediyorum. Ha, WhatsApp'a gelecek olursak WhatsApp'ı kaldırdık ama dediğiniz gibi Facebook ve Instagram'ı da kaldırmakta fayda var. Ama pek zannetmiyorum yani ülkemizde bunun olacağını.
Ya güvenli olmadığını düşünüyorum. Silmeyi düşünüyorum WhatsApp'ı şu an. BİP ya da Telegram düşünüyorum. Telegram da güvenli değil diyorlar ama BİP
Instagram ve Facebook hakkında ne düşünüyorsunuz?
İkisi de aynı güvenli değil zaten, verilerimizin ellerinde olduğunu biliyoruz. Güvenli olmadığını biliyorum.
Bence çok mantıklı bir şey değil yani. Kimsenin silmesine de gerek yok. Zaten eskiden de sızdırıyorlardı. Şimdi yasal hale getirdiler. Çok gerek yok. Telegram. Ama WhatsApp'ta duruyor. Silmedim yani.
Silmeyi düşünmüyorsun.
Yok, düşünmüyorum. PKK'lı mıyım ha? Benim neyimi bulacak? Ya Facebook hiç kullanmadım da Instagram'ı yani. Ne düşüneyim?
Valla WhatsApp sözleşmesi hakkında gereksiz buluyorum ama zaten bunu önceden de yaptıklarını biliyorum. Bunu sadece yasallaştırdılar. Yani silmeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısı.
Bir uygulamaya geçmeyi düşünmüyorum. Sadece Instagram kullanmayı düşünüyorum.
Facebook ve Instagram hakkında ne düşünüyorsunuz tam olarak?
Facebook zaten yıllar önce bırakmıştım. Saçma geliyor. Instagram'da pek güvenilir bir yer değil ama güzel oluyor. Vakit geçirmek için iyi bir uygulama.
Çok yersiz bir karar olduğunu düşünüyorum. Tasnif etmiyorum. Kullanmaya da devam etmeyi düşünmüyorum. Başka bir uygulamaya geçeceğim. Büyük ihtimalle BİP olacak bu uygulama Turkcell'in ama diğer hatlar da kullanabiliyor. Zaten o uygulamalarda bizim özel hayatımız paylaşılıyordu.
Kanka ben kabul ederim. Niye diye soracak olursan dünyanın birçok ülkesinde kullanılan bir şey. Yani sonuçta ben sıradan bir vatandaşım. Herhangi bir devletin timinde ya da gizli bir biriminde çalışan bir insan değilim. İnsanlarımızın birçoğu hani özel bilgilerinin ifşa edilmesinden çekiniyor ama ben çekinmiyorum. Çünkü özel bir şeyim yok. En fazla ne olabilir? Girdiğim siteleri ifşa ederler. Bunu herkes giriyor. Ya da ne bileyim bir kız arkadaşımla konuşmalarım, attığım video falan ama bunlarla ilgileneceklerini pek sanmıyorum. Bu yüzden ben kabul ederim. İnsanların da kabul etmesini isterim yani. Ama bak şu an Telegram'da indirdim ben. Herkes ona geçmiş. Büyük ihtimal zaten birçoğu WhatsApp'ı sildi. O yüzden Telegram'ı açtım. Yoksa WhatsApp'ı sileceğimden falan değil. Ben yine WhatsApp'ı kullanacağım. Herkese de tavsiye ediyorum yani. İnstagram. Kanka Instagram günümün %20'sini çalıyor. Facebook girmiyorum. AUG'a giriyorum bir tek. AUG'da paylaşım olduğu zaman onlara bakıyorum. Vakit geçirmelik. Yoksa herhangi bir şeyim yok.
Vallahi yani saçma bir düşünce oldu. Hani hem kötü bir şey yani insanlarımızın özel hayatlarıyla alakalı bizim hayatımıza girmeleri. Ama şu anda daha çok Bip'le Telegram hakkında bayağı bir indirmeler oldu gözlemlerime göre. Öyle yani saçma düşünüyorum hani insanların özel hayatlarına girmelerine veya da ben biraz önce bir deneme yaptım. Hani bazı özelliklerini açtım, bazılarını açmadım. Direkt beni atıyor WhatsApp'tan. Bip'e. Türkiye'nin kendi şeyi. Ona geçeceğim. Instagram güzel bir uygulama. Hani bir sıkıntı görmüyorum. Ama Facebook'ta Instagram için kullanıyorum. Yalan değil hani.
Kanka ben hiç etik bulmuyorum öncelikle. Zaten böyle bir bilgi geldikten sonra ben direkt uygulamayı sildim. Ya zaten ben sosyal medya kullanan değilim yani pek sosyalist insanlardan değilim.
Hangi uygulamaya geçtiniz peki?
Hiçbir uygulamaya geçmedim. Kanka ben SMS çünkü bilgilerimin başka bir detaylara atılmasını sevmiyorum.
Daha güvenli olduğunu düşünerek.
Facebook ve Instagram hakkında şöyle bir düşüncem var. Facebook'u ben önceden kullanıyordum. Ya zaten her türlü haberler çıkıyor. Ondan dolayı ben de zaten pek kullanmıyorum artık. Öyle yani.